Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. İpimin rengi bakın bu şekilde. Çok güzel, rengi de çok güzel, model de çok güzel arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Modelimiz üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz diye artı bir ilmek de kenar için atarsanız ilmek sayısını ayarlamış olursunuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, bir ilmek de kenar için atıyorum. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar modeli anlatmaya. Şimdi ilmeğimin, şişimin birisini çıkardım arkadaşlar ve devam ediyorum örmeye. Bir sıra ters, ters ördükten sonra modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra sıra sonuna kadar ters olacak şekilde örüyorum bakın. Ön yüzünde modeli uygulayacağım arkadaşlar. Sizler modelin altına lastik yapabilirsiniz. Lastik çok yakışıyor arkadaşlar. Yani güzel oluyor altına. Ee, dilediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz. Modeli gördüğünüzde gerçekten hak vereceksiniz. Çok güzel bir model. Bakın bir sıra ördükten sonra ben şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir tane düz örüyorum burada arkadaşlar. Bir ilmek düz. Bir doladım. Bakın bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bakın. Sonrasında ilmeğimi sol şişime aldım. Sırasındaki ilmeği bakın. İlmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Tekrar geriye aldım. Bu şekilde bakın. Bir doluyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Bakın. Sonrasında hemen sırasındaki ilmeği üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın.
Tekrar bir doladım. İki ilmek beraber örüyorum. Diğer ilmeği bakın sırasındaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın. Bir doladım. İki ilmek düz. Sıradaki ilmeği üzerinden örüyorum. Bu şekilde devam ediyor. Bakın. Bir doluyorum. İki ilmek düz. İlmeğimi alıyorum. Hemen sırasındaki ilmeğin içerisinden bakın üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Bir doluyorum. İki ilmek düz. Sıradaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın. Buraya son bitişe dolamıyoruz arkadaşlar. İki ilmeği de düz olarak örüyorum. Kenardaki iki ilmeğimi. Bakın. Çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir ilmek ters kenardaki ilmeğimiz. Burada yine bakın şu şekilde şuradaki ilmeğim ters. Bakın buradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum, aldığım ilmeği. Tekrar doladım. Ters. Aldığım ilmeği düz örüyorum. Bir defa daha doluyorum ve ters örüyorum. Düz örüyorum. Bir defa doluyorum. Buradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. Buradaki aldığımız ilmeği düz örüyorum. Bir düz, bir doladım. Sırasındakini ters örüyorum. Bir düz, bir doluyorum, bir ilmek ters. Bir düz, bir doluyorum. Kenardaki ilmeklerim ters. Bakın. Bu şekilde oluşmaya başlıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bakın buradaki iki tane ilmeğim ters. Bakın bir ters, iki ters. Bakın. Bir ilmek düz. Bir ters, iki ilmek ters, bir düz. Bir ters, iki ters, bir ilmek düz. Bir ters, iki ters, bir ilmek düz. Bakın. İki ters, bir düz olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bir düz, iki ters, bir düz. Kenardaki ilmeklerim yine düz olacak şekilde örüyorum.
Bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın. İki tane burada tersim var. Bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, iki düz. Yani gördüğüm şekilde bir ters, iki ilmek düz. Bakın. O şekilde örüyorum. Bir ters. Bakın. Bir düz, iki düz, bir ters. Bir, iki düz, bir ilmek ters. Kenardaki ilmeklerim ters arkadaşlar. Bu şekilde bakın devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört sırada modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız arkadaşlar beraber. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düzüm var, örüyorum bakın kenarda. Burayı başa kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bir doladım. İki tane tersim var bakın, ikisini beraber düz örüyorum. Hemen yanındaki düzü bakın ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Bir doladım. İki tane düzümü tersimi düz ördüm. Sırasındaki ilmeği tepesinden geçirdim. Bakın bir düz, iki ilmek düz örüyorum beraber. Bakın hemen sırasındaki düz ilmeğimi tepesinden geçiriyorum. Bakın bir doluyorum. İki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Sırasındaki ilmeği tepesinden geçiriyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Sırasındaki ilmeği üzerinden geçiriyorum bakın. Bir doladım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sırasındaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu modeli de beraber yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bakın buradaki aldığım ilmeğim yine ters.
Burada bakın bir tane doladığım ilmek var arkadaşlar. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bakın. Bir doluyorum. Bir ters. Bir düz. Bir doladım. Bir ters. Bir düz. Bir doladım. Bir ters. Bir düz. Bir doluyorum. Bir ters. Bir ilmek düz. Bir doluyorum. Bir ilmek ters. Bir düz. Bir doladım. Kenardaki ilmeklerim ters. Bakın. Şimdi bu sıramızda beraber yapalım arkadaşlar. Modelin de yani bu sırayı da yapalım. Modelimiz daha net belli olacak. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir, bir ters, iki ters bakın. iki ilmek ters, bir ilmek düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bu aldığımız ilmeği de ters örüyoruz. Yani onunla birlikte bir, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bakın. Bir ters, iki ters, bir düz. Bir ters, iki ters, bir düz. iki ters, bir düz. Bu şekilde bakın buradaki kenardaki ilmeklerimi de örüyorum yine. Bakın. Arka yüzünde ise arkadaşlar aynı şekilde bakın ikinci modelin son sırası burası. Burayı da beraber yapıyoruz. Bir ters, bakın kenardaki ilmeklerim ters. Bir düz, iki düz, bir ilmek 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 ters. Bir, iki düz, bir ters. Yani bu şekilde ikinci modelimizin son sırasını da yapmış olduk arkadaşlar. Bakın şimdi modelin ön yüzündeyim. Bakın bu şekilde ben daha önce bir çalışma yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Burası arka yüzü. Bakın burası da ön yüzü. Gerçekten çok hoş bir model. Bakın bu modelle neler yapabiliriz? Yelekler yapabiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Bakın arkadaşlar hem ajurlu gibi hem içerisinden bakın şöyle bir ip geçiyor. Bakın şöyle koyulaştırayım. Yani gerçekten çok hoş ve kolay bir model. Örmeye değer diyorum. Hemen yani iki günde bir yelek yapabilirsiniz. Çünkü kolay bir model. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.